Gidiyoruz. Hazırız. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün nereye gidiyoruz?
Üsküp'e.
Gelecek istasyon Adnan Menderes Havalimanı.
Neredeyiz?
Şu an havaalanındayız.
Şu an elimizde hiç çanta yokmuş gibi görünüyor ama ve benim çantam içinde büyük bir çanta daha var. Bu arada bilmeyenler için arkadaşlar, ben hayatımda ilk defa yurt dışına çıkıyorum ve pasaport fotoğrafım o kadar korkunç ki.
Şu an vizesiz gidiyoruz ama daha sonra vizeli bir yere gittiğimizde bakalım o fotoğraf başımıza iş açacak mı?
<laughs> Aynen. <laughs> Online check-in yapmamıza rağmen yine de biletlerimizi aldık. Direkt pasaport kontrolünden geçip diğer tarafta beklemek daha mantıklı gibi geliyor. Pasaport kontrolünden geçtik. Kapıda bildiğiniz Türk polisi duruyor. Çok da farklı bir şey yok. Ben ilk defa gördüm. Farklı memur duruyor sanıyordum. Yurt dışına çıkarken kart kullanmamız gerekiyor. yüz elli lira böyle bir yerden alabiliyoruz. Duty Free'de yaklaşık yarım saat kırk dakika vakit geçirdik. Bu üç doksan strawberry cheesecake, bir de Pringles üç doksan. Türk lirasına çevirmeyi düşünmüyorum. Düşün, çevirirsem büyük ihtimal çok üzüleceğim. Geldik. Erken bindi bir de on beş dakika erken geldi şansımıza. Pasaport kontrolünden geçeceğiz. Bakalım otobüs kaçta binebileceğiz mi? Ne olacak? Göreceğiz. Evet. <laughs> Artık Makedonya'dayız. Neler oldu? Tuba Hanım beni pasaport kontrolünde gerdi. Yani aslında gelecek hiçbir şey yokmuş. Ama tamamen şans olduğunu artık inandım. Çünkü bizden öncekine işte nerede kalacaksın, kaç gün kalacaksın gibi bir şey sordu. Biz ikimiz birlikte verdik. Hanımın doğum yeri Almanya olduğu için sıkıntı yaşamadık. <laughs> Birlikte misiniz dedi. Birlikteyiz dedik. İyi günler bile demedi. Ulaşım nasıl oluyor? Biz burada otobüs bekliyoruz. Sırada beklerken bir Türk abi burada yaşayan biri dedi ki taksiye binin dedi. Takside zaten birlikte binen insanlar oluyor. İşte beş kişi beşe bölüyorsun. İşte kişi başı beş euroya denk geliyor vesaire dedi. Sonra baktık önümüzden bir Türk çift otobüs bileti alıyor. Gişedeki adam da Türkçe konuşuyor. Gittik sorduk ne kadar dedik. Kişi başı dört euro ve çok da uzun sürmüyormuş sanırım. yirmi beş otuz dakika sürüyormuş merkeze. Google haritalardan bakmıştım. Orada elli beş dakika görünüyordu farklı bir otobüs galiba.
Ve sıradaki o adam da bu arada bir buçuk saat olduğunu söyledi.
Otobüsümüz geldi. Şimdi yolculuğa devam ediyoruz. Ve Üsküp'e geldik. Köprüden geçiyoruz. Tam karşıda. O ne kadar güzelmiş, şuraya baksana. Kendi otelimize gidiyoruz. Bir hostelde kalacağız. Miçkitos diye bir hostel.
Hostelde ama ayrı iki kişilik odada kalacağız.
Aynen, hostelde normalde beş altı kişilik odalar da var. Daha uygun hani ama arada bir iki euro fark ettiği için dedik ki Bari özel oda olsun. Gideceğimiz yere internetten baktık, bayağı uluslararası insanların hep kaldığı güzel bir yer gibi duruyor. Otobüste çok fazla Türk turist vardı. Ee, hep beraber elimizdeki bilgileri değiştirdik. Bir tek ben bilgi veremedim. Arkadaşlar bilmiyorsanız şöyle bir şey var.
Onlar not almışlar.
Google haritalarda bölgeyi indirirseniz öyle bir özelliği var. Harita yurt dışında da çalışıyor. İnternet kullanmıyor. Sadece araba yolunu görebiliyorsunuz ama görüyorsunuz yani kullanabiliyorsunuz. O yüzden sıkıntı yok.
Bu arada hava burada çok sıcak.
Evet. Dereceye aldanmayın.
Ee, soğuk olacağını düşünmüştük.
Yolculuk çok kısa sürdü. Yaklaşık bir yirmi beş dakika falan sürdü.
Hiç yormadı.
Ve yormadı.
Yani Türkiye'de bir şehirden bir şehire gitmek, hatta İzmir'in içinde bir yere gitmek beni daha çok yoruyor.
Yollar çok... Evet.
Yalnız bir şey değil mi?
Ha.
İnanılmaz fotoğraf çekilecek yerler var. <laughs> Şurada çekilmek istiyorum.
Ay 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 odamıza geldik. Buraya geceliği yirmi sekiz euro verdik. Şimdi böyle ayrı bir bölme var. Bu bölmeden geçiyoruz. Hop, yatak odası. Böyle bir dolap yok. <laughs> Böyle dolap gibi bir yer yapmışlar. Şurada bir boşluk var. Valiz için yapmışlar. Sonrasında buradan tekrardan hop. Buraya bize sağ olsunlar küçük bir kahve hediyesi yapmışlar. Çay hediyesi yapmışlar. Burası böyle bir yer. Eşyalarımızı yığdık. Bir koltuk var. Burada da çok güzel bir hanımefendi var. Ve burada bir tuvalet var. Banyo içinde şu kadarcık bir alan. Biz genel olarak beğendik. Şimdi eşyalarımızı yerleştireceğiz ve gezmeye başlayacağız. Üsküp günü başlıyor. Neyi unutmamak lazım? Pazar günü dünyanın her yerinde pazar günü. Çoğu yer kapalı. Bazı fast food restoranları, yenecek yerler ve bazı mağazalar dışında çoğu yer kapalı. Arkamızda eski pazar aslında. Destandır vesairedir hepsinin bulunduğu yer. Bu abimiz kimmiş? Hemen aşağısına baktığımızda burada çok bakımlı bir şekilde yazılmış. İkinci Filip'miş. Niye bu kadar pis bırakmışlar anlamadım. Yani hayatta bu kadar saçma bir şey görmedim. Bileğim acıdı ya. Bildiğin yere mazgalık sökmüşler. Bildiğin insanların yürüdüğü yerde mazgal yok. Dizime kadar içine girdim ya. Ayağım kırılsa da yürüyeceğim. <laughs> Taş köprünün girişinde dikkatli olun. Yerdeki mazgalın içi boştu. Ya demir mazgal nasıl sökersiniz? Bu da dünyanın en saçma şeyi ya. Kilise çanı çaldı ve arkama döndüm. Önüme döndüğümde ayağım yoktu.
Yerde.
<laughs> Şimdi biz Taş Köprü'deyiz. Burası tarihi Taş Köprü ve karşıda da Sanat Köprüsü. Yanımızda hemen bir tane heykel bulunmakta. Yani burası merkezinde sadece heykeller var. Ve çok güzel. İlerideki kafe direkt gemi şeklinde. Çok güzel. Mimarisi çok hoşuma gitti ama sadece merkez bölgesi böyle. Şu an bulunduğumuz bölge bu şekilde. Mekanların yoğun, insanların daha çok yoğun olduğu yer Taşköprü'nün diğer tarafı. Pazar tarafında o kadar çok yoğunluk yok ama bu bölgede birazcık daha yoğunlukta insan bulunmakta. Çoğu turistin de geçtiği bölge. Üsküp'ün asıl meydanı. Ve buradaki en güzel şey.
Only you.
Her yerde heykel görmek mümkün. Gördüğünüz gibi çok güzel binalar, çok güzel heykeller, büyük Alexander'ın heykeli ve kafanızı birazcık nehre çeviriyorsunuz ve burada da heykel. <laughs> Akan nehrin içinde bir hanımefendinin yüzmeye hazırlanışı. Şehir merkezi olarak ben çok beğendim. Avrupa Birliği'ne girmek için zaten bu kadar çok heykel yapıldığı söyleniyor ama henüz Avrupa Birliği'ne girmiş bir ülke değil. Baktığımda bir pazar günü için çok kalabalık değil. Hafta içi yoğunluğu nasıl olur hiç bilmiyorum. Yarın zaten gündüzden göreceğiz. Nereye geldik? Sanat Köprüsü. Sanat Köprüsü gördüğünüz gibi iki tarafında heykellerin bulunduğu bir köprü. Her heykelin bir hikayesi var. Bu Spartalı. Yani Spartalı abimizi bir gösterelim şöyle. Birçok heykelin önünde zaten açıklaması var. Tam da müzenin önünde. Çok güzel bir mimarinin yanında heykellerle dolu bu köprüde müthiş bir şehir manzarası. Alexander the Great. Çekiyorsun beni Alexander Great'le. Hop. Agam burada. Şimdi nereye geldik? Saint Clement Kilisesi'ne. Kiliseye giriş nasılmış onu öğreneceğiz. Şimdi içeride birkaç çekim yaptım ama içeride ibadet eden insanlar olduğu için onları da çok rahatsız etmemek adına sesli çekim yapmadım. Bu bölge şu an herhalde iş merkezlerinin olduğu yerdeyiz. Buradaki mimariler, yapılaşma, şehirleşme gayet güzel. Yollar çok geniş. Işıklarda genelde şöyle bir şey var. Sadece insan figürü değil, bisiklet figürü de var. Yani yol verilmesi gerektiğini kendileri de söylüyor. <laughs> Neden gülüyorum? Çünkü ilk defa düzgün bir yola çıktık. Araba yollarında hiçbir sıkıntı yok ama yürüme yolları o kadar engebeli ki. Şimdi telefona bakarken ya da konuma bakarken ya da etrafa bakarken bir çukur oluyor, bir çıkıntı oluyor, bir şey oluyor, bir şekilde çarpılıyor. İşte tam Insta'ya fotoğraf çekilmelik bir park.
Destan'a geldik. Umarım doğru destandır. Birden fazla var ama bin dokuz yüz on üç diyor. Doğru olduğunu düşünüyorum. Menüsünde her dil var. Türkçe de var. Porsiyon kebap üç yüz yirmi dinar. Yaklaşık yüz beş lira civarı. Kuru fasulye de elli lira civarı. Biz birer porsiyon ondan alıp denemek istiyoruz. İçecek isterseniz alkollü, alkolsüz seçenekler de mevcut. Bildiğimiz Coca-Cola otuz lira civarı, bira kırk lira civarı. Her dilde var. Biz tabii gelip ilk başta İngilizcesine baktık ama Türkçe olduğunu sayfayı çevirince gördük. <laughs> Dadam dadam. Burada Destan'ın ünlü köftesi. Burada kuru fasulye. Yanında gördüğünüz gibi biber ve soğan. Kocaman bir ekmek ve aj var, ay var dedikleri kendilerinin bir sosu. Köfteyi bu sosla genelde yiyorlar. Kocaman da bir pide geldi. <laughs> Tuba durmuyor, direkt <laughs> saldırıya başladı. Ve köfteyi deniyorum bakalım. Normal köfteden farkı ne? Çok güzel. Eti çok lezzetli ama bildiğimiz köfte. Şimdi kuru fasulyeye bakıyorum. Hmm. Değişik bir şey var bu normal kuru fasulye. Salça mı? Ketçap gibi bir şey var içinde. Değil mi? Ketçap var içinde. Ama güzel. Daha yakın zamanda kayınvalidemin yapmış olduğu kuru fasulye yedim. Daha güzeldi. Şimdi de ayvar dedikleri şey neymiş bir görelim. Bakıyoruz. Köz biberli. Köz biberli kahvaltılık sosu. Ayvar dediğimizde bildiğimiz köftenin yanında verilen kahvaltılık sos gibi. Ama kötü değil, biraz acı ama güzel. Tavsiye edilir. Şöyle ekmeğimizi açıyoruz. İçine köfteden biraz koyuyoruz. Ajvardan sürüyoruz. Hmm. Çok soğan böyle çok yakan soğanlardan, acı soğanlardan. Ondan da koyuyoruz. Hop. Güzel. Gayet güzel. Köfte yani çok abartılacak bir şey değil.
Yani köfte tam bir Tekirdağ köfte. Ee, on tane köfte geldi. yüz beş lira T L olarak.
Türk lirası olarak yüz beş T L yapıyor.
Ee, öyle yani bence Türkiye'deki etler çok daha lezzetli.
Evet. Kuru fasulye geldi. Kuru fasulye de yüz elli lira, yüz elli lira pardon elli lira, yüz elli dinar.
Kuru fasulye, kuru fasulye de şey, Böyle İngiliz kahvaltısının yanında verdikleri çok pişmiş ve rengi siyahlaşmış kuru fasulye. Yani bizim alışık olduğumuz gibi bir kuru fasulye değil. Yani zaten çok sevmem kuru fasulye ama ha, bu arada porsiyonlar çok küçük bence fiyata göre.
Evet, porsiyonlar fiyata göre düşük kalıyor. Yanında gel şuraya dikkat et, aman diyeyim. Ayvar dedikleri ajvar sos bildiğimiz acukanın köz biberle yapılmış hali.
Sos.
Masada en çok onu beğendik çünkü ekmeğin arasına sürüyor. Ekmekleri çok güzeldi. Kocaman ekmek verdiler. Kuru fasulye elli lira verip kuru, kuru fasulyenin yanına verdiğin ayvarın bence aynı fiyat olmaması lazım. Pişim şeyleri, malzeme vesaire.
Bu arada kuru fasulye de çok küçük bir güveçte geldi. Hani meze kadar bir kuru fasulye. Hani öyle bir yemek değil o. Karın doymaz onunla yani sadece.
Doydu mu karnımız? Doydu. Toplam bize maliyeti altı yüz yirmi dinar, on euro civarı bir şey.
iki yüz lira.
Meraktan Burger King'e girdik. Acaba fiyatlar nasıl diye. En son Türkiye'de yediğimde Whopper yüz beş ya da yüz on civarı bir şeydi. Burada üç yüz doksan dinar, yani yüz otuz liraya falan denk geliyor.
yüz otuz.
Yakın, hatta belki daha pahalı. Buraya geldik. Çok aydınlık olan yer. Kolektif Beer diye bir yer. Bakalım nasıl bir yermiş, göreceğiz. Kolektif mekana gittik, birayı denedik. Sence nasıldı?
Bence güzeldi.
Yani normal, çok aşırı bir farkı yoktu. İki tane bir otuz üçlük şişe bira, bir ellilik fıçı bira toplamda beş euro tuttu. Yaklaşık işte yüz lira civarı bir şey.
yüz lira. Ama Türkiye'de zaten şu an tek tek bir bira yüz lira olduğunu düşünürsen iki bira.
Yani ışığın ha şöyle daha iyiymiş. Yani mekanda içtiğini düşün de tabii hani market fiyatına göre farklı. Market fiyatlarını daha göremedik. Pazar günü olduğu için her kapalı değil. Yarın daha net göreceğiz.
Market bir tane gördüm.
Bir tane gör ne kadardı?
yetmişlik bira satılıyordu.
yetmiş
Türkiye'de olduğundan farklı bir bira çeşidi. yirmi liraydı.
yirmi Türk lirası. İşte hanım benden daha iyi. Ben o sırada para bozduracak yer aradım. Tabii ki de bulamadık. Sonra sorduk bir yerden, pazar günü bulamazsınız dedi. Şimdi Sanat Köprüsü'ne bir de farklı yerden bakalım. İki tane köprü var. Bunu bir de gece görelim size. Çok ışıklı bir yer. Yaklaşık otuzdan fazla heykel varmış ve iki bin on iki yılında yapılmış. Makedonya'nın sanat akımını temsil eden aktörler, yazarlar, bilim insanları hepsinden oluşan bir köprü. Ama şöyle bir şey var. Makedonya'daki tek kafamıza takılan şey, çok güzel heykel yapmışlar ama bakmamışlar. Heykeller aşırı bakımsız, kafalarında kuş pislikleri, solmuş yerler, soyulmuş yerler. Yani bunlara birazcık daha bakım yapılabilirdi. Tabii çok olduğu için sıkıntı olabiliyor. Mesela bu Necati Zekeriya diye biriymiş. Necati abi. Şairmiş kendisi. Böyle hepsi Makedonya'nın sanat akımlarını değiştiren kişiler. İsimlerini bu arada İngilizce çok fazla yazamamışlar. Böyle aradan küçük küçük bulman <laughs> gerekiyor. Bazen isimliği sökülmüş. Mesela burada bir yazar abi var. Üzerinde örümcek ağları var. Bilmiyorum kameraya çıkıyor mu ama. Üzerinde örümcek ağları var. Altta ismi sökülmüş. Yani bakımsız kalmış maalesef ki. Yine de gelip görmeniz gereken bir yer.
Ya Türkiye'de de böyle bir sokak yapılır.
Her şehrin meşhur olduğu şeyin heykeli olmadan da gördüğünüz gibi heykel yapılabiliyor.
Elma heykeli.
Gayet de güzel. Sonuçta bizim de geçmişimizde çok güzel şairler, yazarlar, oyuncular var. Onlarla ilgili çok güzel heykeller yapılabilecekken başka şeylerle uğraşıyoruz. Bence yanlış da yapıyoruz. Üsküp'te birinci günün sonuna geldik. Dört günlük Makedonya maceramızın ilk günün sonuna geldik.
Bu arada hava soğuk.
Kazasıyla... Ha.
Akşamları soğuk oluyormuş.
Evet, akşam hava soğuk, mont giymek gerekiyormuş. Gündüz çok şikayet ettik ama bildiğin akşamları soğuk oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bak salı perşembe yayınlarımız var, canlı yayınımız, ona da gelebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bye.